Şu zor dönemde ailem için çok faydası oldu. Oğlum için en azından. Haftada 3 kere et yemesi gerekiyor.
Alışveriş yapacağız sayenizde. Ev tam takırda.
Sayenizde geçinmekte zorluk çektiğim asgari ücret haricinde belli bir paranın olması çocuklarımın ihtiyacını karşılamak en büyük mucize oldu. Teşekkür ederim.
Bu zor süreçte bize destek veren Kansersiz Yaşam Derneği'ne çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Desteklerinizle ayakta kalmaya çalışacağız inşallah. Çok teşekkürler.
Size nasıl teşekkür ederim bilemiyorum. Ben 4 çocuk annesiyim. Asgari ücretle zor geçinirken sizler bana umut oldunuz. Hayat beni zorluklarla karşıladı. Ama bu zorlukların içinde sizin gibi ışık olan insanlarla çok mutlu oluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hayatımızdasınız. Sizlere çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyoruz.
Bugün bizi çok mutlu ettiniz.
İnanamazsınız ama hediyelerim çok güzel.
Maddi evet, artı düşünülmek, değer görmek ve tek olmadığımızı bilmek ayrıca çok güzel.
Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Hediyeniz çok güzelmiş, çok beğendik.
Bizim adımıza para gönderdiğiniz için çok mutlu olduk. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Kızımı sevindirdiniz. Allah hepinizi sevindirsin. Allah sizlere ve sevdiklerinize uzun ömür versin.
Çok teşekkür ederim teyzeciğim hediyeniz için.